Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan buradayız ve karşınızdayız. Bugün yeni bir tarifimiz var. Ee, bu tarifle e, fazla kilolarımızdan kurtulacağız. Ayrıca e, kabızlık sorunu olan arkadaşlarımız varsa kabızlıktan da e, kurtulmuş olacağız. Bu e, tarif gerçekten çok etkili bir tarif ve e, istediğiniz kiloya erişene kadar bu tarifi uygulayıp kullanabilirsiniz. Bir hafta kullandıktan sonra bir iki gün ara verip tekrardan bir hafta kullanabilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz kiloya geldiğiniz ana kadar bu tarifi kullanabilir ve hem kilo verebilir hem de eğer kabız olan arkadaşlarımız varsa kabızlıktan da kurtulmuş olacaklar. Tarifimize geçmeden önce hemen hatırlatalım, eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü çok kısa bir süre içinde dünya turuna hep birlikte sizinle beraber başlayacağız ve diğer ülkelerde güzellik sırları neler, güzellik için neler kullanılıyor, onların tarifleri nelerdir, onlardan öğrenip sizinle paylaşacağız. O zaman isterseniz hemen tarifimize geçelim. Bir adet havuç, rendelediğimiz havucu, havucun suyunu bu şekilde çıkartıyoruz. Yarım adet limon, Bir tatlı kaşığı Nescafe. Şimdi sıcak su ekliyoruz. Limon suyu ve havuç suyunu ekliyoruz. Evet, tarifimizi şu anda hazırladık arkadaşlar.
Dinle.
Bu şekilde bir e, kahvemiz oldu. Bu kahveyle e, çok kısa bir zamanda kilolarımızdan kurtuluyoruz. Ayrıca da kabızlık, biraz sıcak, kabızlık sorunu olanlar da e, kabızlıktan kurtulmuş oluyorlar. E, bu tarifi dediğimiz gibi e, sabahları aç karnına kahvaltıdan yarım saat önce içmemiz gerekiyor ve göreceğiz ki hem kabızlıktan kurtulmuş olacağız hem de e, karın şişliklerinden, e, fazla kilolardan aynı zamanda da kurtulmuş oluyoruz. Eğer e, bir haftadan fazla kullanmak isterseniz bir iki gün ara verir, tekrardan bir hafta şeklinde uygulayabilirsiniz. Böylelikle e, en kısa zamanda kilolarımızdan kurtulmuş olacağız ve kabızlıktan da kurtulmuş olacağız. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Bye bye.